Sevgili meslektaşlarım, içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde koruyucu hekimlik ve toplumun doğru bilgiye ulaşması için mücadele etmek, toplumda tırmanan ve özellikle sağlık çalışanlarını hedef alan şiddete hep birlikte karşı koyabilmek, performansa da kurban edilen hekimlik etik değerleri, özlük hakları ve liyakata dayalı akademisyenliği savunabilmek için Demokratik Katılım Grubu'ndan Merkez Delegasyon adayı oldum. Sizleri de seçime davet ediyorum. Hem odamızı savunmak hem de ilkelerimizi savunmak için dayanışmaya bekliyorum.